Evet arkadaşlar, uzun süredir evlat modu gelmiyordu. Ben de evlat modu çekmeye karar verdim. Ama ileri sürümde başlan başladım. Hani üç kişiyiz. Şimdi gruptur. Şerafettin'le Kamil Şerafettin'le şunları aldım. Benim şeyleri ona verdim. Şimdi Dogan köyüne gideceğiz. Yok ilerleyemiyorduk. Şunu diyeceğiz. Şu geyik avına çıkıp da geri dönmem mühendis mi diyorsun? Söylediğine göre köyümüze yüz doksan sonra Askan inşaatın için yola koyacaklar ki benim kızımı görene kadar kızım da tıpkı onun gibi ilk görüşte aşık oldu ilk anlıyor. Kızımla evlenmek için benden izin istedi. Ben ona bu arada mühendis olmanın hiç burada mühendis olmanın hiçbir devri olmadığını, adetlerimize göre evlenmek isteyen bir delikanlının geyik avlayarak kendini ispat etmesinin şart olduğunu söyledim. Ben öyle deyince mühendis hiçbir şey demeden ok yani kuşatıp ava çıktı ve geri dönmedi. Öyle olmasın ben de istemezdim ama adetlerimize uymak zorundaydım. Kızımın bu halini gördükçe içim kahroluyor. Ne olursa olsun sana yalvarıyorum, aradığım o mühendisi oraya getir evladım. Pekala mühendise ilgili herhangi bir şey bulursam mutlaka getireceğim. Şimdi Allah'ım Allah'ım gidelim. Gece girdik. Çok kötü gece girdik. Bir de burada haydutlar vardı. Biliyorum. Oy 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 oy. Şimdi bir de fazla alıyor, şuradan gideceğiz. Şurada zaten. Orada. Burada haydutlar var. Bir daha gideceğiz. Şunlara bak, arkamıza gidelim. Bir bakın lan. Allah Allah.
Neyse ya. Ayrıl. Şimdi Tugan köyüne gidelim. Dur. Şimdi kömürü toplayalım. Oğlum sana benim suçum hiç değilse sen, sen ona bir şey hazırlayacağım, sağ ol evladım. Şimdi tünele gidelim. Bir dakika. on iki zeka diyor. Bizim zeka dört. Grubun yiyecek hiçbir şey yok. Ah. Dur. Tugan köyünden bir et al. Tamam. seksen dinar. beş gün şöyle bekleyelim. Burayı hızlandırıyorum C T R Space'e. Arkadaşlar bir de bir görev var, on iki bin dinar ama savaşı şey savaş var aralarında, savaşı bitirmemiz lazım. Onu ileride yaparız. Kaç gün kalmış ki? Bir gün var. Tamam, bekleriz. İnşaat tamamlandı diye şey çıkacak burada. Tamamdır. Ve beş yüz dinar isteyecek, bize üç yüz altmış dokuz dinar var şimdi. Bizim bir iş lazım bize ya. beş yüz dinar bulmamız lazım. beş yüz dinar bulmamız lazım. Bulgur köyüne gidelim. Bulgur. Allah Allah. Görev istiyoruz, yok. Bir çamura gidelim. Şimdi lan arenada da kasabiliriz. Şimdi neleri tam okumadım. Şuna bak.
Kontrol T. Biz buyuz. Şunlar. Biz üç kişiyiz. Allah Allah. Şu var. Asker de yok. Şimdi on kişi, altı kişiler. Anam. Orada hile yapmasaydım yemiştik namayı. Oo, Kergitlerden de yardıma geldiler, tamamdır. Bize alırız ya. Ama görev biz yaptık saymazsa kendi adamımızı aldık. Lan o bizdenmiş lan. <laughs> Şerafettin vay be. Şerafettin öldürdü. Noyan'ı hep öldürüyor bak Noyan. Müttefikler bayağı var. Hı, gel gel. Alamayız ki biz onu. Kergit kalabiliriz. Tamamdır, iyi. İnşallah görevi biz yaptık diye sayar. Görev başarılı. Çiftçi gel. Aman çiftçi gelsin, asker lazım bize. Allah. Hayır hayır. Al parayı git. Aman. Şerafettin var be. Bin dinar. Oo, bayağı iyi. Hem de bayağı iyi. Dur. Dur la dur. Değil. Oğlum bu benden daha zeki ya oğlum. Buna ileride tek elli silah alacağım. Dur. O yüzden öyle yaptım. Gönderili silah. Çünkü bunun gönderili silahı var. Kamil'e. Kamil'e de zeki ya. Okçuluk. Tamam. Biz de gelişmişiz. Zekaya. Of, zekaya gerek yoktu. Güçlü fırlatmaya niye verdim ben eski? Çevik karizma. Güçlü gelme. Tek elli silahlar. Okçuluk.
Tamamdır, paramız bin dinar. Tamamdır. Şimdi bizim gideceğimiz yer Asukan Tüneli. Bak haydutlar yolumuzu keser. Ana muhtar muhtar. Aldı. Mühendisle yapını biliyor fırlatar sen bir tür manyak yap söylemiş bile dur sen düşür artık. Bu eski sürümlerde yoktu. Rahmetlikten merdiven ağzına düşmanları bir o yana bir bu. Video kahve moktusunun nişanmancılık biliyor. İlk sözü hanım terlikleri getirmiş severler ki. Derden devam sulu gerekleri de kalmış. Şuralardan taşı miğferi büyük büyük dedim al birden işkence. Bana yeni görev geldi muhtarda. İşte şu. Şunu da Tulga'da bir eski miğfer varmış. Anladık ki Tulga şurada. Olsun, biz Asukan'a gideceğiz. Bozgun yemeyelim de üç lira bir şey değil. Kamile'yi güç. Güçlü gelme okçuluk. Kamile okçuluk okçu olsun. Gir. İnşaatı biz yapmışız vay be. Ok oraya attık. Kaldı orada. Bir dakika. Evet arkadaşlar, on iki dakika olmuş, videoyu bitirelim. Diğer bölümden devam ederiz. Bu sonuna geldik. Beni seni beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.